Cumhurbaşkanımız da aynı bir soru sormuşum bana. Aradı mı sizi?
Şey çıkmıştı.
Yani bunları Adana ya buraların bir üniversitesi gelmiyor. Sınıfta. iki bin on dörtte on dokuz Mayıs iki bin on dört. Burada mı yapacağız? Röportajda içelim. Diyarbakır'da kala kala.
Ağrı'da iki bin on dört yılında henüz on altı yaşındayken P K K terör örgütü tarafından kandırılarak dağa kaçırılan Hayal Demir'in ailesi kızlarının yolunu gözlüyor. Demir çifti Ramazan sonu ile birlikte çifte bayram yaşamak istiyor.
Tamam mı? Dur, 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 Allah baksın.
Şunu çıkarayım.
Burada
Ablacığım gel.
Gel.
Söyle. Ablacığım gel.
Benim kızım iki bin on dört on dokuz Mayıs'ta Ağrı Merkez'de Şemsi Türkmen Lisesi'ni okurken kızım Cuma günü okula gidiyor. Cumartesi dershaneye gidiyor. Pazar günü kayıp. Kim kimin tarafından götürdüğümüzden haberimiz yok. Ama onunla giden üç kişi daha vardı. Onlar evde not bırakmıştı biz dağa çıkıyoruz diye. E sonradan öğrendik ki onlar e, Hayal onlarla gitmiş. Artık biliyorduk ki dağa çıkmış.
Kalın Bey.
Yani gitti bir dokuz ayıydı aradı. E, konuştuk işte, ikna etmeye çalıştık ama bana fazla soru sormayın diyordu. Biz çok e, ısrar edince işte dedi eğer ben bir gün arar gelin falan yere konuşurum dersen gelin o zaman konuşuruz her şey. O zaman e, çözüm süreci vardı. Çözüm süreci bozulduktan sonra zaten daha aramadı. Artık kendisine hiç ulaşamadık. Öyle yani bu e, altı yıldır on dokuz Mayıs'ta yedinci yıla girecek, gözümüz yolda bir haberde. Yani bizim için en ufak bir umut bile. Ondan sonra bu Diyarbakır eylemi çıktı. üç Ekim, üç Eylül'de başladı. Ben üç Ekim'de katıldım. E biliyorsunuz Hacire Akar e, oğluna kavuştu. E biz de bir umut dedik. Oraya gittik ama altı ay bir buçuk yaşındaki kızımla orada bekledim. Hiçbir bilgi edinemedim yine. E, bu virüsten dolayı işte beni yolladılar çocuktan dolayı. Ondan sonra Cumhurbaşkanı aradı. Allah ondan razı olsun. Teşekkür ediyorum kendilerine. Bizimle konuştu işte. Yani bu bize büyük bir moral oldu. İşte o da dedi inşallah kızınızı kurtarırız. Ee, Süleyman Soylu aradı. O da bizim halimizi hatırımızı sordu. O da dedi inşallah devletimize güvenin. Elimizden geldiğini yapıyoruz ve eğer kızınız sağsa kurtarırız. Ben yedi yıldır bayram, bütün bayramları kızımsız yaşadım. Herkes bayramda sevinirken ben her zaman ağlıyordum. İnşallah bu bayram sevinirim. Allah yüzümüze güler. Benim, bizimkine gülmese de şu altı aydır orada ablasını bekleyen küçük kıza güler. E buradan diyorum ki yani benim kızımın hayallerini yıkanların Allah belasını versin. Bizim hayallerimizi de yıktılar. Bizi yedi yıldır bu acıya mahkum ettiler. İnşallah onlar da kendilerinden bir hayır görmezler. Benim kızımın ahı da onlara kalmaz. Bizim bu çektiklerimizin ahı da onlara kalmaz. Yani ben, ben o evladı yetiştirirken ben ne zorluklarla yetiştirdim. Herkesi karşıma aldım, dedim kızım okusun, ayakları üstünde dursun. Kimseye muhtaç olmasın. Kızım sizin gibi muhabir olmak istiyordu. Gazeteci olacağım diyordu. Hatta şu fotoğraf makinesi.
Onunla binlerce resim çekti. Ailesini, doğayı, manzarayı, yeşilliği çok seven bir kızdı. Binlerce fotoğraf çekti. Tek hayali buydu yani gece gündüz sadece dilinde bu vardı.
Evet, burada öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza çok çok teşekkür ederim. Dün bizi aradığı için. İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu, ona da çok çok teşekkür ederiz. Bizi aradıktan sonra bize bir umut oldu. İçimiz rahatladı gerçekten. Sanki şu anda çocuğumuz evdedir. Öyle gösteriyor. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız aradıktan sonra İçimiz en azından rahatladı. Hal hatırımızı sordu. Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanımıza. Hal hatırımızı sordu. İnşallah çocuğunuza kavuşursunuz dedi. İnşallah da kavuşacağız. Allah devletimize zeval vermesin inşallah. Devletimiz her zaman yanımızdadır. Biz de devletimize güveniyoruz. İnşallah çocuğumuz devletin yardımıyla bir gün çıkıp gel gelecek eve. Gözümüz hep yoldadır. Ne gecemiz gecedir, ne gündüzümüz gündüzdür. Yani bir lokma ekmek yediğimiz zaman gerçekten yani boğazımızda zor gidiyor. Evlat acısı Allah kimseye göstermesin inşallah. Bekliyoruz bakalım inşallah. Bayram da yaklaşıyor. Aynı dediğiniz gibi inşallah çifte bayram olur bizim için. Bizim gibi giden çocuklar inşallah herkesin çocukları gelip ailelerine teslim olur. Yani ailelerine kavuşur. Devletin yardımıyla. Ama ben burada çocuğuma sesleniyorum, Hayal'a. Hayal çık gel. Senin gittiğin yol yol değil. O ateşin içinde çık gel. Gel devletimize sığın.
Hayal bak beni görüyorsan, kızım bak bu senin evin, bak sen buralarda az mı dolaştın? Sen yeşilliği, doğayı seven bir, bir kızsın. Bak şu evin etrafındaki yeşilliği bıraktık, niye o dağa taşa çıktı? Bak annen diyor ki gel bu bayramı çifte bayram yapalım. Gel artık kavuşalım, yedi yıldır artık yeter diyorum. Bize bu kadar acı çektirdin.